Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Logaritmada üçüncü testte kalmıştık. üçüncü testin çözümlerini yine beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizin ilk sorusunda bu testimizde logaritma denklemler, eşitsizlikler ve grafiklerden bahsedeceğiz. İlk sorumuz bu şekilde bir denklem vermiş. Denklemin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi bu normalde baktığınız zaman logaritmik denklemler ya da üstel denklemlerde çoğunlukla biz ne yapmaya çalışırız? İkinci dereceden denklemi benzetmeye çalışırız. Mesela ne yapalım? E üzeri x'e isim verelim. T diyelim. O zaman bu ifade ne oldu? T kare eksi üç t eksi dört eşittir sıfır oldu. Ve ikinci dereceden denklem çıktı karşımıza. O zaman çarpandan ayırsak t eksi dört t artı bir yapacak. Buradan ne geldi arkadaşlar? T ya dört geldi ya da t eksi bir geldi. Şimdi tekrar başa dönelim. Biz e üzeri x'e t demiştik. O zaman diyelim ki e üzeri x dörttür ya da e üzeri x eşittir eksi birdir. Ama siz hiçbir zaman e'yi ne yapamazsınız? Eksi bir yapamazsınız. Üstel fonksiyonda üstel fonksiyon hep pozitif çıkacak. Gördüğünüz gibi sonuç ne çıkmadı? Negatif çıkmadı. O zaman e üzeri x eşittir dörtmüş. O zaman buradan x'i yalnız bırakırsak e'nin kaçıncı kuvveti dörttür sorusuna ne diyeceğiz? X eşittir ln dörttür diyeceğiz. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Bursa gelecek diyebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. X üzeri ln x eşittir. Bakın şimdi bu şurada bir içler dışlar çarpımı yapayım isterseniz. X üzeri ln x eşittir e üzeri kırk dokuz yaptı. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bakın x üzeri n bu bizim için kuvvet fonksiyonudur. A üzeri x bu bizim için üstel fonksiyondur. Ama x üzeri x'in bir fonksiyon adı yok. Biz bunu fx üzeri gx diye isimlendiririz. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi soruda x üzeri ln x var. Hem tabanda hem de kuvvette ne var? X var. Hem tabanda hem de kuvvette x varsa adama sorarlar. Kardeşim senin tepede ne işin var? Sen in bakalım aşağıya. O tepedeki ln x'i aşağı indirmeye çalışırız. Bunu yapmanın yolu da her iki tarafın ne yapmaktır? Ln'ini almaktır ya da logaritmasını almaktır. Sorudaki logaritma kaç tabanındaysa o tabana göre her iki tarafın logaritmasını alacağım. Sorudaki logaritma kaç tabanında? E tabanında. O zaman biz de her iki tarafın ne yapıyoruz? Ln'ini alıyoruz. Ln x üzeri ln x eşittir ln e üzeri kırk dokuz yaptı. E bu aşağı inecek. Ne oldu? Ln x çarpı ln x oldu. Peki bu kaça eşittir? Bu kırk dokuz da aşağı inerse kırk dokuza eşittir. O zaman ln x ya yedidir ya da ln x nedir arkadaşlar? Eksi yedidir. Çünkü aslında ne oldu? Kare oldu değil mi? Ln kare x oldu. Ln kare x eşittir kırk dokuz ise iki ihtimal var. Buradan x için ne diyelim? Bir e üzeri yedi diyelim. Bir de buradan x için ne diyelim? E üzeri eksi yedi diyelim. O zaman iki ihtimal var. Doğru da cevabımız ne geldi o zaman? Bursa geldi diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Geldik üçe.
Logaritmik eşitsizliklerde iki türlü durum var. Eğer ki taban birden büyükse logaritma artan fonksiyondur. Yani şöyle söyleyeyim. A birden büyük iken logaritma a tabanında x büyüktür logaritma a tabanında y ise o zaman biz ne deriz? X büyüktür y'dir deriz. Eğer a sıfır ile bir arasındaysa logaritma a tabanında x logaritma a tabanında y'den büyükse o zaman ne deriz? X küçüktür y deriz. Yani taban eğer ki bileşik kesirse, yani birden büyükse içi büyük olanın sonucu daha büyüktür. Gördüğünüz gibi. Ama eğer taban basit kesirse içi büyük olanın sonucu daha küçüktür. Gördüğünüz gibi küçükte kaldı. O zaman ben bu soruda şöyle yapayım. Bakın taban üç, yani birden büyük. O zaman biz şu hareketi yapabiliriz. X eksi iki küçük eşit üçtür diyebiliriz. Ya da şöyle deriz. biri oyuna sokarız. Burası logaritma üç tabanında üç yapar. Gördüğünüz gibi x eksi iki nereden küçük oldu? üçten küçük oldu. Yalnız eşitsizliklerde uymanız gerekenlerden bir tanesi nedir? Tanım kümesidir. Siz isteseniz de istemeseniz de x eksi iki nereden büyüktür? Sıfırdan büyüktür. Logaritma için ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Her tarafa iki ekledim. iki küçüktür. X küçük eşit beş geldi. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıydı. Bakın dörtte burasını bir bölü iki vermiş. O zaman şöyle yapalım. Bunu buraya aldığımızda bu eşitlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Diyeceğiz ki logaritma iki tabanında x eksi beş küçüktür. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti ne yapar? dört yapar. Yalnız unutmamamız gereken şey bunun sıfırdan büyük olması gerektiğidir. Tamam. O zaman bir buraya bir de buraya yansıtalım ikiyi. iki üzeri sıfır birdir. Küçüktür x eksi beş. Küçüktür. Orası da iki üzeri dört kaç yaptı? on altı yaptı sonra. Evet. beş eklersek her tarafa ne olur? altı küçüktür x küçüktür yirmi bir oldu. O zaman altı ile yirmi bir arasındadır diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım. Geldik beşe. Bak yine aynı şekilde bir bölü iki basit kesir. O zaman bunu buraya aldığımızda ne diyeceğiz? Bu sefer x artı iki, bunu yön değiştireceğiz. Büyüktür bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti. O zaman burası kaç yapacak? sekiz. Yalnız ne diyecek, ne diyecektik? X artı iki sıfırdan büyük. Ama zaten x artı iki sekizden büyük olduğu için o zaman tanım kümesi bize fayda sağlamayacak. O zaman x ne olması lazım? altıdan büyük olması lazım. O zaman altı ile sonsuz aralığında diyebiliriz. Yani beşinci sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi. Geldik altıya. Bak şimdi aynı şekilde taban birden büyük olduğu için ben bu üçü hem buraya hem de buraya yansıtayım. O zaman üçün karesi dokuz küçüktür x eksi iki küçüktür üç üzeri dört seksen bir. Her tarafı iki eklersek on bir küçüktür x küçüktür seksen üç yaptı. Şimdi bize diyor ki eşitliğin çözüm kümesindeki en büyük tam sayı seksen iki, en küçük tam sayı on iki, çıkar Soner'cim yetmiş geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu diyebiliriz. Altıncı sorunun cevabı neymiş? Ceyhan'mış.
Geldik yediye. Şimdi hocam bak bu bir bölü dört benim canımı sıktı. Niye? Çünkü burası dört iken burası bir bölü dört. Hocam orası dört üzeri eksi birdir deyip eksi biri buraya önüne yansıtsak o zaman şöyle olmayacak mı? Logaritma dört tabanında logaritma üç tabanında x eksi logaritma dört tabanında logaritma üç tabanında y eşittir eksi bir. E çıkarmak demek aynı tabandayken bölmek demek. O zaman logaritma dört tabanında aç parantez logaritma üç tabanında x bölü logaritma üç tabanında y. L geri gel. <laughs> Eşittir eksi bir. Orada bir şey var. Orada yazıyormuş gibi yapıyor. Yazmıyor. Böyle arada bir iki saniye sonra geri geliyor. Peki. Yoksa şey değiliz yani. Sihirbaz değiliz. Neyse devam. Peki bakalım. Şimdi hocam bak. Sen şak diye açabiliyorsun ya. Zipleyebiliyorsun. Bak tekrar söyleyeyim. Logaritma iki tabanında üçü. Sen bunu, sen bunu, sen bunu şak diye logaritma üç bölü logaritma iki diye yazabiliyor musun? Yazabiliyorsun. O zaman zipleyebilirsin. Sıkıştırabilirsin. Bak ne oldu? Hop sol tarafa eşit oldu. O zaman bak bunların ikisi de üç ya. Sen bunu bir sıkıştır. Neye eşit olsun? Logaritma y tabanında x'e eşit olsun. Peki burada dört var. Bunun üzerine aldığım zaman bir bölü dört yaptı. Vay. Şunu da şunun üzerine alırsak x o zaman ne gelecek? Y üzeri bir bölü dört gelecek. O zaman x ne geldi? dördüncü dereceden kök y geldi. Ne soruyor bize? Vay, y'nin x türünden eşit. O zaman biz y'yi yalnız bırakalım. Yani her iki tarafın dördüncü kuvvetini alalım. O zaman y eşittir x üzeri dört geldi diyebiliriz. Yani bu da yedinci sorumuzun cevabı ne yapar? Deniz yapar arkadaşlar. Hadi bakalım geldik sekize. Şimdi şurayı şöyle bir silelim. Gönder dedik bakalım. Geldik sekize. O zaman hı, şimdi mesela şöyle bir şey yapabilirim. X buradan hocam üç üzeri ikiden dokuz. Sonra buraya dokuz yazarım. Sonra bunu bir daha yaparım. O zaman dokuz artı y eşittir on altı gelir. Y de buradan kaç geldi Soner'cim? yedi geldi. Gidersin buraya yedi yazarsın. Sana ne soruyor? Logaritma üç tabanında dokuz soruyor. Bu da iki eşittir diyebiliriz. Yani sekizinci sorumuzun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Geldik dokuza. Şimdi a küp kök dokuzmuş. O zaman buraya yazsak mı acaba? Şimdi bu aslında a üzeri nedir? bir bölü ikidir. O zaman burası da dokuz üzeri bir bölü üçtür. dokuz üzeri bir bölü üçün değil mi? Şimdi bu ifade a üzeri bir bölü iki. O zaman ben bunun bir bölü ikinci kuvvetini alırsam ne oldu? dokuz üzeri bir bölü altı yaptı mı? O zaman burası dokuz üzeri bir bölü altı. Peki dokuz da üçün karesi olduğuna göre şöyle yazalım. O zaman ne oldu orası? üç üzeri bir bölü üç oldu.
Yani şurası eşittir logaritma üç tabanında üç üzeri bir bölü üç oldu. Şöyle oldu. Peki bunların tabanı ile içi şunlar, bakın şuradaki arkadaşı öne aldığınız zaman bir bölü üç eşit olacak. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. Buraya üç, buraya iki yazalım. üç x eksi üç bölü altı eksi iki x eksi dört bölü altı. Payda aynı olduğu zaman bundan bunu çıkarıyoruz. O zaman üç x eksi üç eksi iki x artı dört bölü altı eşittir bir bölü üç yapar. Bununla bu gider. Burada iki bırakır. Burası ne yaptı? X artı bir yaptı. Kaça eşitmiş? ikiye. X nedir? birdir. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi diyebiliriz. Şurada bir işlem kalabalığı yaptık sadece. Ona dikkat edelim. Kök A demiş. A'yı bu dedik. A neydi? dokuz üzeri bir bölü üçtü. Değil mi? Sonra biz bunun kök A'sını aldığımıza göre o zaman dokuz üzeri bir bölü üçün bir bölü ikinci kuvvetini aldım. dokuz üzeri bir bölü altı yaptı. Şimdi o zaman kök A dediğiniz şey dokuz üzeri bir bölü altıymış. O da üçün karesinin bir bölü altıncı kuvvetinden üç üzeri ne geldi arkadaşlar? bir bölü üç geldi. E, üç tabanında üç üzeri bir bölü üçte bir bölü üç eşittir. Orası biraz dikkat edilecek ama sonuç çıkıyor. Peki bakalım. Geldik ona. Bak bu kare. Yani biz fonksiyonların karelerini hep burada tepesine yazarız, tamam mı? Bu aslında kuvvettir. Yani orası logaritma iki tabanında x'in karesi anlamını taşır. Eksi dört tane logaritma iki tabanında x artı iki eşittir sıfır. Bak şimdi çok güzel soru sormuş. Kökler çarpımı sormuş. Kökler çarpımı sorduğunda o zaman biz logaritma iki tabanında x'e ne diyelim? T diyelim. T kare eksi dört t artı iki eşittir sıfırdır. Bak şimdi dikkatli beraber yapalım. T bir dediğin şey ne? Logaritma iki tabanında x bir. Bak çok güzel bir çözüm. T iki dediğin şey ne? Logaritma iki tabanında x iki. Doğru mu? Peki bu vatandaş senden ne istiyor? x bir ile x ikinin sonuçta bunun kökleri x'lerdir. x bir ve x ikinin çarpımını istiyor. O zaman bunları çarpmak için ne yaparsın? Toplarsın. Bunları topladım. Sağ taraf ne yaptı? Logaritma iki tabanında x bir çarpı x iki yaptı. Bu da nedir? Topladık değil mi? T bir artı T ikidir. Bak şimdi. Bunun kökler toplamı ne geldi? T bir artı T ikisi dört geldi. Yani burası dörtmüş. O zaman logaritma iki tabanında x bir çarpı x iki dört ise bunu buraya çekersin. x bir çarpı x iki ne gelir? iki üzeri dörtten on altı gelir. Dolaylı yoldan bulduk. Ne x biri öğrenebildim ne x ikiyi öğrenebildim. Hocam kökler toplamı dört değil midir? Değildir kardeşim. Neden değildir? Çünkü senin bu denklemin t'ye bağlı. X'e bağlı değil ki. Bu denklem değişken değiştirildiği zamanki denklem bizim. Ama bana t'ler toplamını sormuyor ki, x'ler toplamını, yani kökler çarpımını soruyor değil mi? O zaman biz ne yapacağız? x bir çarpı x iki elde edeceğiz. Peki geldik on birinci sorumuza. Hadi bakalım. Fonksiyon tanımlı olduğu aralıkta kaç tane x tam sayısı vardır? Şartımız neydi? Burası sıfırdan büyük olacak. altı eksi x büyüktür sıfır olacak. Bunu bu tarafa attım. X küçüktür altı olacak. Yalnız x ne olamaz? Dikkatli bakın oradan. beş olamaz. Neden? Çünkü burası ne yapamaz? bir yapamaz. Aynı zamanda sekiz eksi x bölü X artı yirmi bir de ne yapacak? Sıfırdan büyük olacak. Çünkü logaritmanın içi sıfırdan büyük. O zaman bizim kritik noktalarımız eksi yirmi bir ile sekiz, eksi artı eksi pozitif istiyor, burası olacak. Ama aynı zamanda da alttan küçük olacak. Şimdi şunları bir birleştirelim bakalım. Eksi yirmi birden başlar altıya kadar, altı hariç, değil mi? Bir de fark beş diyeceğiz. Burada kaç tane tam sayı var? Burada kaç tane tam sayı var? yirmi altı tane tam sayı var, değil mi? yirmi altı tane. Bir tane daha çıkardım. yirmi beş tane ne yapacak? Tam sayı olacak diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi arkadaşlar. Oo, varmış bir tane daha. on iki. Şimdi logaritma üç tabanında x, logaritma x tabanında seksen bir. Bak ben bir şey gördüm. Şu x'i bir içeride bir dışarıda, yani bir içeride bir tabanda yazmış. Aslında bunları böyle fışt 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 takla attırmış. Bak logaritma x tabanında seksen biri, şurası aslında üç üzeri dörttür. Bu dördü buradan alalım, buraya getirelim. Aslında burası budur. Yani logaritma üç tabanında x eksi dört tane logaritma x tabanında üç eksi üç eşittir sıfırdır. Bak şunla şu çarpmaya göre terstir. Yani mesela ne yapalım? Logaritma üç tabanında x'e isim verelim, a diyelim. O zaman a eksi dört bölü a eksi üç eşittir sıfır. Payda eşitlersek a kare eksi üç a eksi dört eşittir sıfır. Buradan ne gelecek? A eksi dört a artı bir gelmeyecek mi? O zaman bir a dörttür, bir de a eksi birdir. Şimdi başa dönüyoruz. Çünkü bizim logaritmamız aslında dört ya da logaritmamız bizim aslında eksi bir. Buradan x ne geldi? seksen bir. Buradan x ne geldi? bir bölü üç. Bununla bunun çarpımı nedir? yirmi yedidir diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Adana geldi diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Haydi bakalım. on üç on dört son iki sorumuzdayız ve grafik bilgisi. Bundan sonra da sarı testlerimiz bitiyor. Ö S Y M tarzı testlere devam ediyoruz bu testten sonra. on üç. Bak ben net söyleyeyim size, üç tane şeye dikkat edeceksiniz logaritmik fonksiyon grafiklerinde. Fonksiyon grafiklerini biliyorsanız aynı mantık. Hiç fark yok. Şimdi şu bizim logaritma a tabanında x'imizin grafiği, a kaçtan büyükken? birden büyükken. Bak bir asimtot, iki x ekseni kesin nokta, üç üzerindeki bir nokta. Mesela bu fonksiyonun asimtotu kaçtır? Eksi dörttür. Doğru mu? Senin fonksiyon içini sıfır yapan değer neymiş? Eksi dörtmüş. O zaman dikkatli baktığında çat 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 bunlar olmaz. O zaman Adana ya da Bursa'dır. Mesela burada x ekseni kesin nokta eksi üç. Tamam, onda bir problem yok. Bak üzerindeki bir noktanın kaç? sıfıra üç. Yani sen x'e sıfır verdiğinde üç gelecek. Bak bakalım buna sıfır verdiğinde ne oldu? Logaritma dört tabanında dört oldu. Olmadı. Bu da gitti. Bak buna sıfır verdin. Burası logaritma dört tabanında dört. bir. üç ile çarparsan üç gelir. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Bursa oldu diyebiliriz. Bu da on üçüncü sorumuzun çözümüydü.
dört, on dört. Testimizin son sorusu. üç tane şeye dikkat edeceğiz demiştim. bir. Asimtot. iki. X ekseni kesin nokta. üç. Üzerindeki bir nokta. Şimdi asimtot kaç? üç. O zaman burayı sıfır yapan değer. Logaritmanın için sıfır yapan değere biz asimptottur diyoruz. Asimtot fonksiyonu sonsuzda teğet olduğu doğru ya da eğriye denir. Matematiksel olarak bu şekilde. Tamam mı? Ama biz hani müfredatımızda sadece doğrusal var. O da bir tek logaritmada var. Diğer yerlerde müfredatımızda olmayan bir şey artık asimtot. O zaman biz x'e üç verirsek ne olacak? İçerisi sıfır olacak. Ne oldu? üç a eksi altı sıfırdan a kaç geldi? iki geldi. Hop, a'yı bulduk. Peki şimdi dikkatli baktığınızda logaritma o zaman ne oldu? A iki mi oldu? Logaritma b eksi iki tabanında üç a eksi altı yaptı. Şimdi bu logaritmamız bizim. Fx'imiz. Değil mi? A'yı biz iki bulduk yalnız. O zaman burası ne oldu? iki A'yı iki bulursak iki x oldu orası. Değil mi? Böyle oldu. Şimdi x'e dört verince bir geliyormuş. X'e dört verdim. Bu bire eşit oldu. Şimdi o zaman bunu buraya çektim. dört kere iki sekiz. sekiz eksi altı işlemini yapıyorum şuranın. iki. Logaritma b eksi iki tabanında iki kaça eşitmiş? bire. O zaman ne oldu? B eksi iki ikiye mi eşit? B kaça eşit? dörde. Hop, B'yi de bulduk. O zaman B dört. A da iki. Bana neyi soruyor? F iki artı dört bölü ikiden ikiyi, yani F dördü soruyor. Tamam. Peki biz fonksiyonumuzu keşfettik. Fonksiyon neydi? Bir düzeltelim artık. Fx eşittir. B'yi kaç bulmuştuk Soner? dört bulduk. Buraya dört yazdık. iki tabanında oldu. A'yı da kaç bulduk? iki bulduk. O zaman ne oldu orası? iki x eksi altı oldu. Peki ne soruyor bana? F dört. O zaman buraya dört yazacağız. O zaman buraya dört yazacağız. Logaritma iki tabanında sekiz eksi altıdan iki yapar. Logaritma iki tabanında iki de kaçtır? birdir diyebiliriz. Bu da on dördüncü sorumuzun ve dersimizin de son sorusunun çözümüydü arkadaşlar. Ve böylece logaritmada ilk üç testi tamamladık. Bundan sonra ÖSYM tarzı testler başlıyor. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.